Bir tane var şu an.
Tabii tabii canım, içeriden birinden aldık.
Tamam, içeriden geldi.
Yani bu yüzüğü kaybetsem biraz problem olur ama yani ama sihirbaz olarak tabii geri getirmem lazım.
Keşke Alyans'a benziyor. Kaybetmesen daha iyi.
Aynen, sihirbaz, aynen.
Ya, mesele o zaten. Evet.
İşte bu yüzüğü alıyorum.
Yoksa ben de kaybederim.
Cebimde bir tane cüzdan var. Çıkarabilirsem. Şurada. Şöyle. Kayboluyor. Değil mi?
Ve cüzdan içinden çıkıyor.
Cüzdan.
Cüzdanın içinden çıksa çok basit bir oyun olurdu ama.
Evet ya.
O yüzden bu cüzdanın içinde ne var biliyor musun?
Serkan çıkıyor.
Evet. <laughs> Buyur.
Başka bir cüzdan var.
Aa, tamam.
Matruşka gibi.
Hmm.
Tahmin edin bunun içinde ne var?
Bir cüzdan daha var.
Tabii ki. Bildiğiniz.
Madrujga. Evet.
Bunun içinde ne var?
Önce duju.
Başka cüzdan yok.
Evet.
Özür dilerim. Şöyle bir bez var. Görüyor musunuz?
Gözlük bezi gibi bir şey.
Aynen gözlük <clears throat> bezi ve katlanmış bir şekilde. Hatta açıyorum şöyle.
E, İlk başta nasıl düşürdün beni? Dedim ki bunun içinden bunu çıkaracak zaten.
Ve Seko'nun yüzüğü çıkıyor.
Abi.
Bunları da